Annen arıyor. Ne vardı Suzan Hanım? Ee, evet. Evet tabii Tolga'nın e, diziye dönmesi bizim için öncelik şu anda. E, ne önceliği mi kaldı ya? Tamam. Ee, biz zaten şu anda görev başındayız. Evet. Evi şey yapıyoruz, gözetliyoruz. Pusuya yattık yani. Aha, tamam. Anlaşıldı. Tamamdır. Görüşürüz. Hadi yürüyün gidiyoruz. Nereye? Heybeli Baba'ya. Heybeli Baba kim ya? Heybeli Baba ne alaka şimdi ya? Allah aşkına. ile karşılaşacaksın aşkım. Orada artık bir şekilde numaralarını yaparsın, sonrası sende. Ya tamam da neyse, ha Asya demeyecek mi yani? Senin ne işin var burada? Heybeli Baba sen, ne alaka? Tesadüf aşkım, tesadüf. Ayrıca biz hep gideriz hey Heybeli Baba'ya. Hep gideriz. <laughs> evet, sen hep gidersin Tolgacığım. Dizilerin başlamadan önce gidersin, dileğini dilersin Heybeli Baba'dan. ...yapış gibi yapacağız diyorsun, öyle mi? Aynen öyle yapacağız. Şey dersin, aa bak bir ortak noktamız daha çıktı falan. Buralardan yürü artık işte sen. Onlar hep sende. Nesin? Heybeli Baba'yı on dakika önce duydum hayatımda ilk kez. Yani hiçbir şey bilmiyorum hakkında. Aşkım internet diye bir şey var. Okuyorum zaten, arattım ben. Bak şimdi dinle. Eski bir baba yaran olduğuna inanılan Heybeli Baba... ...boş heybesini ağaç dalına asarmış. Heybeli Baba'ya bir ekmek astıktan sonra başka bir daldan bir ekmek alıp çıkanlar o akşam o ekmeği yerler ve Heybeli Baba'dan bir dilek dilerler. O gece o dileklerin kabul olduğuna inanılır. Ben kındıma mı dileyeceğim? Ay, anne o kadar geldik yani ben de heveli babaya birkaç şey söyleyeyim. Ne var? Söyle tabii söyle. Ay, i̇nanamıyorum ya. Şu an bayağı AVM'de alışveriş yapıyor olabilirdik. Mağaza mağaza geziyorduk şu an. Azatcığım alışveriş hobi için değildir. Yani ihtiyaç içindir. Bir şeye ihtiyacın olur gidersin alırsın. Bu kadar. Ol, ol, ol. sen bu kafayla var ya Asya zor biraz. Kızım, biyotu şıltılı biçimlerde, havalı kahvecilerde akıyor. Sen anca hala devam et. Kitap oku, film izle, boş boş otur evde. Eskiden uzaktan bakıyorduk hep. Şimdi ne güzel istediğimiz her şeyi yapabiliriz ama buradayız yani. İstediğin her şeyi yapabilmek konusunda aklına AVM gezmek mi geliyor gerçekten? Ay, ama hiç konuşma Allah aşkına hadi. Hadi, hadi. mı Geldi, hadi. Her dediğime de bir şey. Burası değil mi? Evet. evet, evet. Aynen. Evet. Neredeler? Dua edelim. Ha, şurada. Gel. Gülüyorum, sağ ol. Sağ ol. Ay çok pardon. Aa. Aa, aa, aa. Asya inanmıyorum. Asıl ben inanmıyorum ya. Ne haber Asya? Selam. Nasılsın? <laughs> Sen beni mi takip ediyorsun? Ben seni niye takip edeyim ya? Hiç ben de sana soracaktım da düşündüm dedim aynı dizide değiliz artık niye takip edecek ki beni? Ya siz nasıl insanlarsınız ya buraya kadar benim peşimden gelmişsiniz. Aslı'cığım ne alakası var canım benim biz tesadüfen yani hep geliriz buraya normalde. neler hiç kusura bakmayın ama pek inanmadım Yani. Evet. Vallahi bana da biraz yalan geldi ne yalan söyleyeyim. Biz dizilerimiz başlamadan önce işlerimiz bittiği zaman hep geliriz buraya. Ha. Şimdi de Biliyorsun bizim dizimiz başlamışa bitmiş gibi bir şey oldu biliyorsun. Olmaz. Gelelim buraya dedik heybeli babamıza dileğimizi dileyelim. Peki. Yeni iş kapıları açılsın. Amin. Allah kabul etsin. İnşallah. Amin. Yani biz hiç gelmesek yılda üç dört kez kesin geliriz. Aa, ay. E siz bizden fazla geliyormuşsunuz. Tabii tabii. Ben yani küçücük tüm hatırlarım anneannem getirirdi bizi buraya. Tabii ben çocukluğumdan ay, beri geliyorum. maşallah yavrum ya. <laughs> ee, anneciğim küçüklükten geliyorlarmış ya o yüzden yavrum maşallah. Hmm. E ee, peki yani şimdi ne olacak tam olarak? Ben Bahri Bey'i arayacağım. Alo Bahri Bey, e, ben affettim Tolga'yı geri gelsin falan mı diyeceğim? Ne olacak yani? Evet. Ne? <laughs> Şaka ettim. Takılıyorum sana ya. <laughs> Hayır ne bileyim ben senin burada olduğu seninle alakalı konu. Biz Hakan'ımla yolumuzun üstünde olsa bile hep uğrarız. Şu köşe fırınımızdan çıtır sıcak ekmeğimizi alırız. Bagajdan heybelimizi çıkarıp heybelerimizi bağlarız. <laughs> Tabii. Tabii. Aynen yani bizim ortamlar ya buralar. Ha, aynen. <gülüyor> <gülüyor> evet çok güzel. Ya şimdi Asya şaşırıyor tabii ama Asya'cığım yani biz starlar da dilek dileriz, dua ederiz. Tabii, tabii, tabii. Siz lütfen önden buyurun. Yok önce siz şey yapın sonra biz şey yaparız. Yok Asya, Asya'cığım ben sizi evinize bırakacağım. Hakan'la Nesli'nin işi var. Ne? işimiz var ya bizim. Siz, İşiniz var işte. Evet işimiz var. Evet. Siz buyurun tamam. lütfen. Şişt. Tamam siz buyurun Öncesiz ben bırakacağım siz, sizi. Hadi. sizi. Hadi bakalım. Ee, ya ben gelenekleri seviyorum. He insanları birleştiriyor, bir araya getiriyor. Daha da önemlisi geçmişle geleceği birbirine bağlıyor. Ya. Buraya geldiğimde hep şeyi fark ediyorum. Asıl mesele dileklerin gerçek olması değil. Kaostan, kötü enerjiden uzaklaşmak. Buraya gelip huzur bulmak. İnsan Eberi Baba'ya gelince kendisiyle yüzleşiyor. Hatalarıyla. Daha da önemlisi insanların sana yaptığı hatalarla yüzleşiyorsun. O kinin, kızgınlığın yükünü hissediyorsun. Atmak istiyorsun üstünden, affetmek istiyorsun. Yeni başlangıç yapmak istiyorsun. Şans vermek istiyorsun. Tolga, e, ben... Dinliyorum Asya. Ne yapıyorsun sen ha? Ne, ne yapıyorsun? Ne ee, yapıyorsun? Ekmeği, heybeli Ekmeği yedi. Ekmeği yedi. Ekmeği yedi. Ekmeği yedi. Ekmeği Tamam ne ekmeğini yedin. Zıkkımı, kökünü ye. Ya. Ay ağabey. Ay ağabey. Ekmek bahçeye geldiğinde Heybeli Baba'nın ekmeği yedi. Ekmeği yedi. Heybeli'nin ekmeğini mi yedi? bunlar bizi parçalar Çok ee, heyecanlandık. Şu an bir kaos oldu. Bir, bir sakin olalım. Mı, ben koktu ya. çok. Çok koktu. Hı. Çıtır çıtır atı verdim ağzıma. Ufacık yemek gibi değil yani. Tam. Var. Var. Ne yiyorsun? O kadar vallahi. Ne yiyorsun? Ya internette yazmıyor böyle bir şey. Ne? Yani, i̇nternette yazmıyor. ne bir bari yok. İnternette. Evet. Ee, hani sen geliyordun anneannenle küçücükken starlarda dilek deyip dua ediyordu. Ha? Ya sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl bir yalancısın? Yazıklar olsun sana ya. Bari sen sakin ol. Hiç öyle değil. Tamamen yanlış anlıyorsun. Ya. Şu an hakkımı, hakkımı alıyorsun. Ya kesme. Hani ha, ya, senin bakayım. ağzından bir tane doğru bir kelime çıkmayacak mı Ay, acaba? Yani. Senin hayatın yalan olmuş, oyun Ay. olmuş tiyatro olmuşsun sen ya. Tiyatro hiçbir hiç bir olumsuz şeyleri bir araya getirmeye gerek yok. Aynı yerde anmaya gerek yok. Sen insan filan değilsin. Sen insan kılığında bir yaşam formusun ama insan filan değilsin. Sana yazıklar olsun ya. Hey benim babanın <laughs> ekmeğini bu gördüm. İnternetten bakmış, gelmiş burada yalan söylüyor, beni kandırıyor. Ben de inanacaktım az kalsın ya. Pis sarı. Anne yürüyün gidiyoruz, yürüyün. Ay çok mahcup oldu Keybeli babaya vallahi ya.